Dinlerini parça parça edip de ve kânû şi'a ve onu şube grup grup yapanlar var ya diyor. Din nasıl parça parça olur kardeşler? Bir işte Yahudilerin ve Hristiyanların dinlerini parça parça etmeleri. Onlar da çeşitli mezheplere, gruplara ayrıldılar. Acayip acayip parçalara ayrıldılar. Hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyordu ya, Yahudiler 71 fırkaya ayrıldılar. Hristiyanlar 72 fırkaya ayrıldılar. Benim ümmetim de 73 fırkaya ayrılacak. 72'si cehennemliktir, birisi ise cennetliktir dediğinde sahabi soruyor, ya Resulallah o birisi kimdir diye, benim ve ashabımın yolundan gidenlerdir diyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bizim ehli sünnet vel cemaat dediğimiz taife. İşte dinlerini parça parça edip de onları gruplara ayıranlar var ya diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Ne olmuş onlara? Diyor ki leste minhum fi şeyin. Senin onlarla hiçbir ilgin yoktur ey Resulüm. Şimdi günümüzde de din, acaba bu ayeti günümüze taşıdığımız zaman, ki bu ayet bize ders vermesi lazım değil mi? Bu ayetten de bizler ders çıkartmamız lazım. Ayetler acaba bize de hitap ediyor mu? Bize de bir şeyler anlatmak istiyor mu? Bizim de bu ayetlerden bir ders almamız gerekiyor mu? Onlara bakmamız lazım. Ayetleri 1400 öncesine hapsedip günümüze getirmemek, günümüzdekilere ders çıkarttırmamak, ayeti anlamamak demektir kardeşler. Kur'an'ı okuyamamak demektir. Kur'an'ı okumamak demektir. Okuyormuş gibi yapmak demektir Kur'an'ı. Peki dinler nasıl parça parça edilir kardeşler? Bugün birçok cemaat, birçok grup dinlerini parça parça etmiş durumda mı değil mi? Her grubun görüşü adeta bir din haline geldi. Her grubun kendine göre bir din anlayışı var. Her grubun itikat anlayışı var. Özellikle tarikatlarda mesela bir sürü bidatlar ve hurafeler var, şirkler var. Ve onu da ne yapıyor? Dinin en doğrusu budur diye yapıyor. Mesela bir grup ki ben bunu videosunu izledim. Bir toplantı yapıyorlar. İsmini söylemeyeceğim grubun. Bir toplantı yapıyorlar koskoca salonda. Binlerce kişi var o salonda. Bizim emirül müminimize, yani başlarındaki o grubun liderine iki peygamber kuvveti verilmiştir diyor adam. O grubun lideri orada oturuyor. Yüzlerce hoca var orada. Hiçbirisi de çıkmıyor. Kes lan sesini, in oradan aşağı, sen ne diyorsun demiyor. Herkes mayıl mayıl adama bakarak onu dinliyor. Aynı anda küfre giriyor adam. Aynı anda şirke giriyor adam. Bir kimseye değil bir peygamber kuvveti verilmek. Bir de diyor ki iki peygamber kuvveti verilmiştir diyor. İşte bunlar dinlerini parça parça eden insanlardır. Dün okudum, hoca diyor bunu, hoca. Diyor ki Mahmud Efendimiz ölmemiştir. Kabrinde hala kainatı tasarrufu altında bulunduruyor diyor. Ve biz imdat istediğimiz zaman nerede olursak olalım imdadımıza yetişir diyor. Vallahi şirkin daniskasıdır bu. İşte dinlerini parça parça etmek budur kardeşler.
Bu ne demek yahu? İyyâke na'budu ve iyyâke'nin adı nedir yani? İyyâke na'budu ve iyyâke'yi bize Allah her rekatta niye okutturuyor? Ya Rabbi sadece sana ibadet ederiz, sadece senden yardım isterizi niye bize hiç durmadan tekrarlattırıp duruyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu? Allah dururken Allah'tan başkasından yardım istemek, uçak düşerken, deprem olurken yetiş ya şeyhim demek ne demek? Vallahi Mekkeli müşriklerin putlara tapmasından hiçbir farkı yoktur bunun. Yetiş Abdülkadir Geylani dediğin zaman gelir seni beladan kurtarır diyorlar adamlar. İşte bu dinlerini parça parça etmek demektir kardeşler. Geçen deprem oldu. Hanım aşağı iniyormuş. Ben namaz kılıyordum. Hanım da benim arkamda namaz kılıyordu. Sallayınca hanım korkmuş, namazı bozmuş, fırlamış dışarı. Merdivenlerden inerken ben namaza devam ettim. Merdivenlerden inerken bir kadın demiş ki demek ki tarikat ehliydi. Yetiş Abdülkadir Geylani deyince demiş kurtarır o bizi demiş. Hayda. Ne yapacağız kardeşler bunu? Falan cemaat kendi liderini peygamber gibi görüyor. Ne derse onu mutlak doğru olarak kabul ediyor. Asla eleştirmiyor. Eleştirilmez görüyor. La yüsel görüyor. Yahu sahabiler Hazreti Ebu Bekir'i kıyasıya eleştirmişler. Hazreti Ömer'i vallahi kıpramaz hale getirmişler. Bilal, Bilal, köle olan Bilal. Ama sonra Allah'ın baş ettiği Bilal. 1400 seneden beri kendisine rahmet okutturduğu Bilal, Hazreti Ömer'i kıpramaz hale getirtmiş. Hazreti Ömer bir gün mescide insanları topluyor. Ey insanlar beni Bilal'ın dilinden kurtarın diyor. Irak arazisi için. Oturuyorlar, Bilal delillerini sunuyor, Ömer delillerini sunuyor. En sonunda oradaki insanlar Ömer'i haklı görüyor ve Bilal da davasından vazgeçiyor. Ve o Ömer diyor ki ey insanlar, eğer siz bizi eleştirmezseniz siz hayırlı değilsiniz. Siz bizi eleştirdiğiniz zaman sizin eleştirinize biz kulak kabartmazsak biz sizin hayırlınız değiliz diyor. Bugün tarikat şeyhleri, cemaat liderleri eleştirilebilir mi kardeşler? Bir tane cemaat liderine sayın başkanım, sayın emirim sizin şu yaptığınız doğru değildir, Kur'an'a ve sünnete aykırıdır diyebilir mi birisi? Dese ne olur? Oradan derdeste dışarı atılır. Baği ilan edilir. Ömer bir gün hutbededir, hutbede. İnsanlara diyor ki ey insanlar eğer Ömer doğru yoldan saparsanız ne yapacaksınız diyor. Kim bu Ömer? Hazreti Ebubekir'den sonra insanların en değerlisi ikinci insan. Ey insanlar eğer Ömer doğru yoldan saparsanız ne yapacaksınız diyor. İsmini vermiyor raviler. Cemaatin arasından bir genç kalktı. Kılıcını çıkarttı, kılıcını havaya dikti. Ömer diyor. Eğer sen doğru yoldan ayrılırsan seni şununla doğru yola getiririz diyor. Kime diyor bunu?
Devlet başkanına diyor. Allah Resulü'nün halifesine diyor. Cennetle müjdelenen bir kimseye diyor bunu. Ömer ne diyor? Sen kimsin ya? Ben devlet başkanım, ben halifeyim, ben cennetle müjdelendim demiyor Ömer. Ya ne diyor? Allah'ım sana hamdü senalar olsun. Eğer Ömer saparsa Ömer'i doğru yola getirecek insanlar var bu cemaatin içinde diyor. Allah'a hamd ediyor. Güya sahabeleri seviyoruz. Güya Allah Resulü'nü seviyoruz. Allah Resulü'nü sevmek Hazreti Ebu Bekir'in sevmesi gibi olur. Ömer'in sevmesi gibi olur. Sahabenin sevmesi gibi olur. Biz onları sevdiğimiz iddiasındayız ama yaşantımıza baktığımızda, uygulamaya baktığımızda onlardan fersah fersah uzaktayız kardeşler. Dinlerini parça parça edip de gruplara ayrılanlar var ya diyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Ey Resulüm senin onlarla hiçbir işin olamaz diyor. İnnemâ emruhum ilallah. Onların işleri Allah'a kalmıştır. Sümme yunebbihum bima kanu yef'alun. Sonra da onların yaptıkları onlara bir bir haber verilecek diyor. Sümme yunebbihum bima kanu yef'alun. Onların yaptıkları her şey onlara bir bir anlatılacak. Siz değil miydiniz şunları şunları yapan? Siz değil miydiniz şunları şunları yapan denecek onlara.